Selam arkadaşlar, ben Taha ve Saçmalamacılar Gaming'in başka bir bölümünde daha, hatta ilk bölümünde daha hepiniz hoş geldiniz. Şu an videoyu çekiyor mu? Çekiyor. Çok güzel. Evet. Minecraft rehberimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Şimdi rehberimizi çekmeye başlayalım. Minecraft'ta ne yapılmalıdır, neler edilmelidir, ne vardır, nasıl yapılır falan filan. Yeni başlayanlar için. Tabii aynı zamanda saçmalamayı da planlıyorum. Çünkü saçmalayacağız yani. Tamam. Her neyse. Create New World. Minecraft'ın ana menüsü böyle bir yer. Yeni yükleyenler için konuşuyorum. Şimdi burada dil seçeneği yapabiliyorsunuz. Türkçe var. Bir sürü dil var böyle. Mesela şunu yapalım biz. <laughs> Hayır. Şunu yapacağız. Ha, bu neymiş? R, H, B, %100. <laughs> Ne alakaysa. Right Ben Strickland. Ha falan. <laughs> Her neyse. Quit Game'e basarak oyundan çıkabiliyoruz. Options'tan ayarlayabiliyoruz. Mesela ben sesleri kıstım çünkü videoda çok çıkmasını istemiyorum. Burada FOV'u ayarlayabiliyorsunuz. Difficulty normalde olacak. Video settings'te böyle şey yapalım. Bright yapalım. Bakalım bakalım bakalım. Böyle şeyler var. Clouds'u da açalım ya. Gerek. Şunu ben normalde seviyorum. Multiplayer'la serverlara girebiliyorsunuz. Burada arkadaşlarımın ve benim serverım var mesela. This is my server. Single player'la da asıl oynayacağınız, tek başına oynayacağınız dünyayı yaratıyorsunuz. Survival rehberi olacağı için saçmalama, dur, saçmalamacalar. Survival rehberi diyoruz. Survival seçiyoruz ve allow chats'ı açacağız. Bunları da anlatayım, dur. Game Mode Survival, yani hayatta kalma. Bu modda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Hani yaratıklar falan sizi öldürebiliyor. Acıkıyorsunuz. Yemek bulmanız gerekiyor. Uyumak gerekiyor falan. Ne bileyim işte o çeşit şeyler.
Çekiyor. Her ihtimale karşı kontrol ediyorum. Survival işte böyle bir şey. Hayatta kalma mücadelesi. Hardcore normal survival'ın ekstra zor hali. Fakat şimdi survival'da öldükten sonra tekrar canlanıyorsunuz. Ve hani tekrar canlandığınızda her şey duruyor. Gidip eşyalarınızı oradan alabilirsiniz. Ama hardcore modda bir kere öldünüz mü bir daha şey olmuyor. Dünya tamamen baştan şey başlıyor. Yani siz hiçbir şey yapmamış gibi en baştan başlıyorsunuz. Tabii ki de bunu seçmeyeceğim ve creative. Bütün bloklar sonsuz, uçabiliyorsunuz ve tek vuruşta bütün blokları kırabiliyorsunuz. Burada da yazdığı gibi. Evet, işte bu modda sizi öldürebilen tek şey dünyadan aşağı düşmek. O kadar. Sonra çok büyük yapılar yapabiliyorsunuz. Öyle eğlencesine kılıçlar mılıçlar alıp zombileri falan da dövebiliyorsunuz. O kadar. Survival. More World Options. Generate Structures yapılar işte. Hani Generate Structures açık olmasını öneririm. Mesela köyler ve dungeonlar olmaz off'ta olursa. Mesela köyler yararlı bir şey. Dungeonlarda da sandıklar var yani, tehlikeliler ama. World type demek, world hani dünya tipi. Default normal, hani dağlar, orman, bilmem ne bilmem ne falan. Super flat dümdüz bir dünya. Customize'a sonra geleceğim. Large Biomes'ta normal default world'un şeyi. Çok daha büyük hani. Tüm mesela bir tane orman şu kadar büyüklükte ise large biyome'daki şu kadar büyüklüktedir. Bonus, yani ben default alayım. Allow cheats hani mesela game mode 1 yazıp gerekirse şeye gelebilmeniz için var. Açacağım çünkü gerekebilir. Gerçekten gerekebilir. Videoda sorun olmasın diye. Bonus chest'te size en başta bir sandık veriyor. İçinde de birkaç eşya alıyor. Hayır, onu açmayacağım. Seed for the World Generator, yani seed işte yazmak. Ne işe yarıyor? Dünyada belli bir noktada doğabiliyorsunuz. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 belli bir nokta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 belli bir nokta. Ona göre hani bir yerler bulup diğerlerini gönderebiliyorsunuz. Ben burada bir ev yaptım falan filan diye. Bu arada dünya sonsuz. Biz Seed for the World Generator'a ne yazalım? Dur. Bulamadım. İyi mi? İyi. Bulamadım. İyi mi? Hop hop.
Tamam işte şöyle. Bulamadım, iyi mi? <laughs> Umarım güzel bir yer çıkar. Minecraft Survival rehberine başlamak için Create New World'a basacağım. Siz de dünyayı oluştururken ona basacaksınız. Fakat eğer bu dünyayı yani istemiyorsanız, vazgeçtiyseniz cancel diyebilirsiniz. Create New World diyoruz. Şimdi dünyayı oluşturuyor. <clears throat> Kaç dakika oldu bir bakalım. 6 dakika. Oha, ne oldu? Video kaç dakika var diye bakayım derken yanlışlıkla dünyadan çıktım. Evet, tekrar girelim. İki kere tıklayarak ya da benim orada tıkladığım şeye tıklayarak da şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bloklardan oluşan bir oyun. Gördüğünüz gibi normalde adamımız böyle değil. Ben skin değiştirebildiğim için. Aslında premiumların hepsi skin değiştirebilir. FPS 30. Niye bu kadar kasıyor? Allah Allah. Şöyle bir yapalım. Allah Allah. Neyse, böyle kalabilir. Evet, şimdi oyuna ilk olarak neyle başlamalıyız? Ha, bu arada burada yine achievements ve statistics var. İstatikler yani. Burada çıkabiliyorsunuz buna basarak. Open to LAN ayrı bir şey, onu sonra anlatırım. Options o ana menüdeki. Bu da back to game. Save and Quit Title'da çıkıyor. Az önce yanlışlıkla bastım. Achievement ve istatiklere sonra bakacağım dedim. Tamam. İlk olarak ağaçları yumruklamaya başlıyoruz. Bu arada ben Minecraft'a ilk başladığımda ağaçları yumruklamak için böyle böyle hep mouse'a tıklıyordum. Ama basılı tutmanız <laughs> gerekiyor. Bunu da hatırlatayım. Yok, benim düştüğüm duruma düşmeyin. Güzel. 54 FPS. Evet, ağaçları yumruklamakla başlıyoruz. Ağaçlar oyunun temeli. Ağaçlar olmadan hiçbir şey yapılmıyor. Ağaçları şimdi böyle bir tane koyarak birch değil yani, odun yapıyor. Odun parça. Yani bu odun, bu da şey işte. Kalas diyelim. Kalas, evet. Böyle oraya. Oha, o ne? Ha, Creeper. Ya Creeper şimdi sırası mıydı ya? Video çekiyorum ya. Üf. Bu Creeper oyunda sizin yanınıza gelip havaya uçan, hani patlayan bir yaratık. Yeşil, böyle üzerinde böyle benek gibi şeyler var. Şimdi göstereceğim nasıl patlıyor. Patla. Böyle patlıyor, etrafı yıkıyor.
Şimdi sırası mıydı ya? Şimdi sonra anlatacaktım ben. Neyse. Böyle birchwood, ya bu böyle plank yapıyoruz. Böyle iki tane koyarak stick yapıyoruz ve şöyle koyarak da bu şekilde masa yapıyoruz. Crafting bench. Tabi table. Aa, table. Bench değil miydi? Neyse. Table yapıyoruz. Böyle sağ tıklayarak koyuyoruz blokları. Tekrar sağ tıklayarak içini açıyoruz. Crafting. Burada kaç blok? 9 blok var. 9 blok genişlik sayesinde daha dayanıklı, daha önemli eşyalar yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi 4 tane var. Her neyse. İlk olarak oy. Bu arada sağ tıklayarak koyuyoruz bir tanesini. Hepsini koymak istiyorsanız direkt sol tıklayın. Ben bir tane koymak istiyorum. Şimdi üstte bu şekilde 3 tane koyuyoruz odun. Bu şekilde 2 tane de çubuk koyduktan sonra wooden pickaxe yani tahta kazma yapıyoruz. Sonra bu arada Minecraft'ta asla altınızı kazmayın. Böyle basılı tutarak yine toprakları kazabiliyoruz. Ve kayaya geldiğimizde kazmayla kırmaya başlıyoruz ki taş çıkaralım. Taş da oyundaki önemli şeylerden biri. Taştan eşyalar yapıp bu arada üstü böyle siyah benekli olan madene taşa kömür yani coal ya da coal yani kömür deniyor. Kazmaya devam edelim. Kömürler her türlü kazmayla kazılabiliyor. Devam edelim taş kazmaya. Bu arada şimdi dur onu sonra anlatırım. Bir 10-20 tane falan kazalım taş. Kömür de gerekecek yani kömürleri toplamayın. Toplayın yani, <laughs> toplamayın ne. Bir 20 tane olsun. Bu arada nasıl eğiliyorum? Shift'e basarak eğilebilirsiniz. Devam edelim. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi sonra kazacağım. Evet, şöyle yukarı çıkalım efendim. Evet, aynen kazmayı yaptığımız gibi bu şekilde taşları koyduğumuzda stone pickaxe oluyor. Bu arada bunun adı cobblestone. Biraz daha çubuk yapalım. Şu şekilde ve bu şekilde koyduğumuzda taşları stone axe yani taştan şey oluyor. Balta şeklinden de anlayacağınız üzere. Bu şekilde koyduğumuzda stone shovel yani tahta şey. Tahta diyorum. Taş kürek. Ve yine bu şekilde koyduğunuzda çubuklu böyle üstüne iki tane taş koyduğunuzda stone sword yani kılıç elde ediyorsunuz.
Sonra efendime söyleyeyim. Başka ne söyleyeceğim? Ha. Cobblestone'ları bu şekilde dizerek, ortası bir boşluk olacak şekilde her yere dizerek furnace, yani fırın yapabiliyorsunuz. Şimdi biz şunu kazmaya devam edelim. Bu arada bu benim anlattığım şeylerin hepsi tahtadan olabiliyor. Yani şu taş, taş kazma falan. Taş kazma zaten ve hani balta, kürek ve kılıç zaten tahtadan da olabiliyor. Ben sadece en başta tahta harcamanın israf olacağını düşündüğüm için yapmadım. Devam edelim kazmaya. Ne kadar uzunmuş. Burayı keserim gerekirse. Yok be, tam gerek yok. Kaçıncı dakikadayız? 12 dakika olmuş. Güzel, devam edelim. Sonra ne söylesem başka? Şu gördüğünüz şey çakıl taşı. Böyle kazabiliyorsunuz. Ve oyunda pek bir şeyi yok. Bir tek içinden bir item çıkıyor. Onu anlatacağım daha sonra gerektiğinde. Devam edelim. İlk bölümümüzün 20 dakika olmasını planlıyorum. Evet, Stone Axe ile crafting table'ı kolayca kırabiliriz. Şimdi ağaçları bununla kazmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi elden çok daha hızlı. Bunlar yaprak, bunlar çimen yani gördüğünüz üzere zaten. Bu kum, yine hatırlatayım yani. Şey olsun, blokların ne olduğunu bilin. Bu arada bu farklı bir odun çeşidi. Oak wood, yani meşe odunu. Diğeri birchwood, yani huş odunu olarak çevrilmiş Türkçe'de. Tabi siz neyde oynuyorsunuz bilmiyorum ama. Devam edelim. Aslında güzel bir yerde doğduk. Böyle odunları kazmaya devam edelim. Bu arada size çok önemli bir şey vermem lazım. İpucu vermem lazım. İpucu da değil aslında işte. Hani bilgi. Asla Minecraft'ta böyle üstünüze durduğu bloğun kazmayın. Çünkü lav falan çıkabilir yani. Tabi buralarda çıkması şey hem. Evet, bunu arıyordum. Tavuk. Yani şey işte chicken, tavuk. Bu tavuk size et ve tüy verir. Böyle küçük şirin bir şeydir ve kılıçların hepsiyle tek de alabilirsiniz. Galiba şununla da tek de alınıyordu, bilmiyorum. Dur bir deneyelim. Evet, tek de alınıyormuş. Her neyse ya, çoğu şeyde onu tek de alabilirsiniz. 4 kalbi var. Hani bizim 10 kalbimiz olduğu, bizim 4 10 kalbimiz var. Onun da 4 kalbi var sadece. Koyun sesimi duydum.
Meleyenler koyunlar. Evet, koyun sesi duydum. Ama ne tarafta? Ha, koyun. Bu da koyun. Bunun makas yaparak şeyini, yününü kolayca alabiliyorsunuz. Ama bizde makas olmadığı için. Bu arada makası sonra anlatacağım. Bizde makas, bir dakika. Ha, bizde makas olmadığı için direkt dövmemiz lazım. Yine yün çıkıyor. Ama yeterince çıkmıyor. Bir tane çıkıyor. Yün, makasla bir 2-3 tane falan çıkabiliyor. Takıldım az önce sanki. O gördüğünüz pembe yaratık bir domuz. Gördüğünüz gibi. Tipsiz, şaşı bir domuz. Bunu iki vuruşta alabiliyorsunuz. Size domuz eti veriyor. Evet. Hop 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 hop. Devam edelim. Bakalım size neler gösterebilirim. Bakayım kaç dakika olmuş. 16 dakika. Tamam, 4 dakikamız var daha. Bu arada Minecraft'ta bir gün 7 dakika oluyor. Fakat nedense 7... Ha doğru. İlk bir 5 dakika falan şey geçti. Dışarıda hani. O menüde falan geçtiği için. Güneş yavaş yavaş batmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Şu güneş, şunlar bulutlar falan. Burası bir mağara. Mağaralara sonra girişeceğiz. Bir tane daha domuz buldum. Öldüreyim. Bunlar şeker kamışları. Bunlardan şeker üretebiliyorsunuz. Bu şekilde şeker üretiyorsunuz. Ve 3 tane yan yana koyarak da kağıt elde edebiliyorsunuz. Kağıt ne işimize yarayacak? İleride anlatacağım. Kağıt kitap yapmaya yarıyor. Sonra onun nasıl yapılacağını falan anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi daha ilk gün ilk gerekenleri. Minecraft'ta ilk şeylerde dışarıda gezinin hani. Çünkü ev yaptığınızda dışarıda gezinme şansınız az olacak. Neden? Çünkü evi kaybetme olasılığınız olacak. Bu yüzden Minecraft'a ilk başladığınızda etrafta bol bol gezmenizi öneriyorum. Bu arada bu açlık barı. Yok, bu açlık şu şey yani. Şurası açlık barı. Orayı doldurmak için yemek yememiz gerekiyor. Yemek için ne yapmamız gerekiyor? Yemek elde edilebilen hayvanları kesmemiz ya da elma toplamamız gerekiyor. Elma nasıl toplanır? Şu ağaçları kırarak. Yapraklarını kırarak. Bunlar sapling yani fidan. Bunları dikerek başka ağaçlar elde edebiliyorsunuz. Sağ tıklayarak dikiyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Blokları sağ tıklayarak koyuyoruz ve sol tıka basılı tutarak da kırıyoruz. Yavaş yavaş gece olmaya başlıyor. Gece olduğu için ne yapacağız? Tabii ki de bir ev yapmamız gerek. Evi topraktan yapabiliriz. Tabii ileride çok daha görkemli güzel evler yapacağız. Sağ tıklayarak bu şekilde düzenli ya da istediğiniz şekilde böyle toprakları koyarak başlayın.
İki blok olmasını öneririm çünkü iki bloktan zıplayamıyor yaratıklar. Fakat örümcek iki bloktan zıplayabiliyor. Örümcek bütün blokların üzerinden zıplayabiliyor hatta. Yok. Hani ne bileyim. Şey işte tırmanabiliyor. Biz şöyle kapalı bir alan yapalım derken ne oldu? Şu şeyleri toplayalım. Bunlar çimen, bunların içinden tohum elde edilebiliyor. Tohumla buğday büyütülebiliyor. Bakın tohum. Ve buğdayla da ekmek yapılabiliyor. Bunu da hatırlatayım. Şöyle çıkalım buradan. Şöyle, şöyle, şöyle. Ha. Şimdi içine girelim. Space'e zıplıyor bu arada. Şimdi arkadaşlar. Bir alta böyle bir çubuk, üstte de bir tane kömür koyduğumuzda torch, yani ney? Meşale elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi meşaleye de benziyor. Evet, ilk gecemizi geçirmek için geçirmeye başlayalım. Crafting table'ımızı koyalım. Furnace'imizi koyalım. Ha, bu arada bu çiçek. Bunu böyle ekebiliyorsunuz. Hiçbir işe yaradığı yok. Ha, bir de bir tek şey böyle renk yapabiliyor. Onu sonra anlatacağım. Şimdi daha sırası değil. Şimdi bu fırın gördüğünüz gibi. Sağ tıklayarak yine koydum. Buraya iki tane et çeşidinden koyuyoruz. Altına yanacak bir şey. Yani mesela odun ya da kömür. Tabii kömür israf olmasın diye kömür koymayın bence ilk şeyde iki tane falan varsa. Bekliyoruz. Bu dolduğunda pişmiş olarak bize cooked pork chop olarak geliyor. Yani cooked bir şey. Yani et şey olabilir. İnek eti olabilir. Tavuk eti olabilir. Herhangi bir et olabilir. Bunları da koyalım. Burada böyle alıp direkt koyuyoruz işte hani. O crafting table'da nasıl koyuyorsak. Cooked pork chop. Biraz daha yiyelim. Ve yetmedi. Biraz daha ısıtalım. Et önemli. Pekala, Minecraft'ın temelini öğrenmiş sayılır. Şimdi ilk gecemizi geçirmeye çalışalım. Cooked chicken. İlk gece bir dakika. Ha, 20 dakika olmuş, evet. Evet arkadaşlar, Saçmalamacılar Gaming'in ilk bölümünde sizlerle beraberdim. Size Minecraft'ta ilk gününüzü nasıl geçireceğinizi anlattım. Fakat artık süremiz dolduğu için videoyu bitirmek zorunda kalıyorum. Kendinize iyi bakın ve bizden ayrılmayın.